Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Bu programda 27 Mayıs'ı gerçekleştiren cuntanın önde gelen isimlerinden Alparslan Türkeş'in Adnan Menderes ve bakanların idamlarına dair görüşlerini ve idamları önlemek için sarf ettiği çabayı anlatmaya çalışacağım. Türkeş, 27 Mayıs'ın mimarı ve faili olan Milli Birlik Komitesi'nin üyesiydi. Hatta radyoda darbe bildirisini okuyan komutandı. Darbeden sonra kurulan askeri yönetimde Başbakanlık Müsteşarlığı yaptı. Ancak bir süre sonra Milli Birlik Komitesi'nde görüş ayrılığı yaşanması nedeniyle 13 arkadaşıyla birlikte tasfiye edildi ve Hindistan'a Yeni Delhi Büyükelçisi'nin müşaviri olarak atandı. Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idamları da Türkeş Hindistan'dayken gerçekleşti. Türkeş tasfiye edilen arkadaşlarıyla birlikte idamlara engel olmak için çaba sarf etti, mektuplar yazdı. Bu programda Türkeş'in Menderes'in idamına engel olmak için verdiği mücadeleyi anlatmaya çalışacağım. Programa geçmeden önce Rubicon Tarih'e abone olmanız ve beğenirseniz beğeni butonuna tıklamanızın beni memnun edeceğini de ifade edeyim. Evet, Rubicon Tarih Türkeş'in Menderes için İsviçre planı dosyasıyla başlıyor. Alparslan Türkeş'in 27 Mayıs darbesindeki rolüne kısaca temas ettim. Adnan Menderes ve iki bakanın idamları sırasında Hindistan'da olduğunu da belirttim. Menderes ve iki bakanın idamlarının sürecine dair birkaç program yapmıştım bugüne kadar. İzlediyseniz tafsilatına hakimsinizdir. Ki Yassıada sürecine dair epey bir çalışma var. Onlardan da bilgi edinmişsinizdir, bilgi sahibisinizdir diye düşünüyorum. Girişte de ifade ettiğim üzere ben bu programda kendisini 27 Mayıs darbesinin fiili lideri olarak tanımlayan Alparslan Türkeş'in Menderes ve arkadaşlarının idamları hakkındaki düşünceleri ve idamları önlemek için sarf ettiği gayretlerine odaklanacağım. Evvela Türkeş ve 13 arkadaşı nasıl tasfiye edildi onu anlatayım. Türkeş ve arkadaşlarının tasfiyesi olayı 14'ler olarak geçti Türk siyasi tarihine. 27 Mayıs darbesinin ardından kurulan Milli Birlik Komitesi'nde 14 subay iktidarı bırakma yanlısı değildi ve temel bir takım siyasi reformlara karşı çıkıyorlardı. Grubun liderliğini ise Kurmay Albay Alparslan Türkeş yapıyordu. Görüş ayrılığı sadece sivil siyasete alan açma konusunda değildi elbette. Hayata bakış yani ideolojik farklılıklar da vardı pek tabii. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı İsmet İnönü askeri yönetimin bir an önce sona erdirilmesi ve en kısa zamanda seçimlerin yapılarak iktidarın sivil yönetime devredilmesi yönünde ağırlığını koydu. İnönü'nün bu tutumu Milli Birlik Komitesi içinde birinci görüş yanlılarının güçlenmesini sağladı.
Komite içindeki anlaşmazlıkların siyasi bir bunalıma dönüşmesi üzerine 13 Kasım 1960'ta Milli Birlik Komitesi Başkanı Orgeneral Cemal Gürsel bir bildiri yayımlayarak Milli Birlik Komitesi'nin çalışmalarının ülkenin yüksek çıkarlarını tehlikeye düşürecek bir duruma geldiğini, bu nedenle Türk Silahlı Kuvvetleri ile Milli Birlik Komitesi üyelerinin talepleri üzerine komiteyi feshettiğini açıkladı. Yeni oluşturulan Milli Birlik Komitesi'nde ise Fazıl Akkoyunlu, Rıfat Baykal, Ahmet Er, Orhan Erkanlı, Numan Esin, Orhan Kabibay, Mustafa Kaplan, Muzaffer Karan, Münir Köseoğlu, Muzaffer Özdağ, İrfan Solmazer, Şefik Soyuyüce, Dündar Taşer ve Alparslan Türkeş'e yer verilmedi. Milli Birlik Komitesi üyesi Korgeneral Cemal Madanoğlu'nun liderliğinde yapılan bu tasfiyeler ile bu kişiler Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de emekli edilerek çeşitli görevlerle yurt dışına sürgüne gönderildiler. Türkeş'in sürgüne gönderildiği yer Hindistan'dı. Başta da ifade ettiğim üzere Türkiye'nin Yeni Delhi Büyükelçisi'nin müşaviri olarak görevlendirildi. Milli Birlik Komitesi'nin güçlü bir üyesi ve Cemal Gürsel'in üstlendiği Başbakanlığın müsteşarı iken bir büyükelçinin danışmanlığına getiriliyordu. Hatta tasfiyenin mimarı olarak bilinen Milli Birlik Komitesi üyesi Korgeneral Cemal Madanoğlu'nun onu ve arkadaşlarını idam ettirmek istediği bile iddia edildi. Bu esnada Yassıada'da kurulan Yüksek Adalet Divanı Celal Bayar ve Adnan Menderes'in başını çektiği Demokrat Parti lider ve milletvekillerini yargılamaya devam ediyordu. Mahkeme Başkanı Salim Başol ve Savcı Ömer Egesel'in tavırlarından idam kararının çıkacağı anlaşılıyordu. Hindistan'da bulunan Türkeş tasfiye edilen arkadaşlarıyla temas kurarak bir görüşme organize etti. Görüşmeye 27 Mayıs darbesine binbaşı rütbesiyle katılan Fazıl Akkoyunlu ve yüzbaşı olarak katılan Muzaffer Özdağ katıldı. Akkoyunlu Kabil'de, Özdağ ise Tokyo'da zorunlu görevle sürgündeydi. Tasfiye edilen 3 subay Türkeş'in ifadesiyle idamlardan 15-20 gün önce buluştu. Genel durumu görüştüler. Üçlü ekip 27 Mayıs'ın hazırlanış sürecinde görev almıştı ve darbenin hedeflerini tespit etmişti. Gazetelerden edindikleri haberlere göre Yassıada Mahkemesi'nden idam kararlarının çıkabileceğini anlamışlardı. Bu kanaate vardılar. Başta 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes olmak üzere eski Demokrat Partili devlet adamlarının hiç kimsenin idam edilmemesi gerektiğini, zaten 27 Mayıs'ı planlarken böyle bir şey düşünmediklerini konuştular. Türkeş o toplantıda Menderes ve arkadaşlarına dair konuştukları hususları 32. günde Mehmet Ali Birand'a şöyle anlatmıştı. Hatta bu zevatı, Menderes ve arkadaşlarını İsviçre'ye göndermeyi, kendilerine geçimlerini sağlamaları için maaş vermek suretiyle bir süre yurt dışında kalmaları şeklinde bir çözüme gidilmesi görüşünü savunmuştuk.
Ortaya atmıştık. İdam gibi bir olay meydana geldiği takdirde bunu hem içeride halkın hoşnutlukla karşılamayacağını hem de yabancı ülkelerde Türkiye aleyhinde büyük tesirler yapacağını düşünerek başta Cemal Gürsel Paşa olmak üzere İsmet Paşa'ya, bütün parti liderlerine, Milli Birlik Komitesi üyelerine benim imzamla birer mektup gönderilmesini aramızda kararlaştırdık. Evet, Alparslan Türkeş darbeye hazırlık sürecinde Demokrat Parti liderlerinin idamlarını değil, kendilerine maaş bağlanarak İsviçre gibi yabancı bir ülkeye gönderilmelerini ve bir süre orada kalmalarının sağlanmasını konuştuklarını hatırlattı. Türkeş'in önerisi Celal Bayar ve Adnan Menderes gibi Demokrat Parti liderlerinin yurt dışına gönderilmesiydi. Kim gibi? Son Osmanlı Padişahı Vahdettin ve son Halife Abdülmecit ile Osmanlı Hanedanı gibi. Türkeş, Adnan Menderes'in idamından 10 gün önce 7 Eylül 1961 tarihinde Cemal Gürsel Paşa'ya, İsmet Paşa'ya, parti liderlerine ve Milli Birlik Komitesi üyelerinin her birine ayrı ayrı birer mektup gönderdi. Mektupta iki görüşe yer verdi Türkeş. Birinci bölümde 13 Kasım 1960 tarihinde Milli Birlik Komitesi'nde yaşanan tasfiyenin bir hata olduğunu tekrar ifade etti. Milli Birlik Komitesi'nin bölünmemesi icap ettiğini, bölündükten sonra kalanların Milli Birlik Komitesi olmadığını ve bunların çok yanlış icraat yaptıklarını belirtti. Akabinde ise Yassıada Mahkemesi'ndeki havadan, duruşmaların cereyan tarzından anlaşıldığına göre idam kararlarının çıkabileceğini, mahkemelerden idam kararı çıksa bile bu idam kararlarının yerine getirilmemesi gerektiğini vurguladı. İdam kararlarının yerine getirilmesinin hem memlekete çok büyük zararlar doğuracağını hem de yurt dışında Türkiye aleyhinde birçok hadiselere sebep olacağını vurguladı mektubunda. Onun için kat'i suretle idamlar yerine getirilmemelidir. Mahkemeler idam kararı verdiği takdirde bu idamların yerine getirilmemesi lazımdır, dedi. Mektubunun ikinci bölümünde ise bir hukuki mecburiyete dikkat çekti Türkeş. Türk hukuk tarihindeki geleneğe göre Türkiye'de mahkemelerin verdiği kesinleşmiş idam kararlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanıp kanun haline gelmeden ve Cumhurbaşkanı tarafından imza edilmeden yerine getirilemeyeceğini belirtti. Bu bir gelenektir. Mahkemelerin verdiği idam kararları Yargıtay'dan da geçip kesinleşse bile bu mutlaka Türk hukuk geleneğine göre en yüksek yasama organının da tasdikinden, onayından geçmesi gerekmektedir ifadelerini kullandı. O an itibariyle Türkiye'deki en yüksek yasama organının kurucu meclis olduğunu hatırlatarak şunları söyledi. Kurucu meclis de Milli Birlik Komitesi ile Temsilciler Meclisi'nin toplamından meydana gelmektedir. Bu geleneğe göre Milli Birlik Komitesi mahkemelerin verdiği idam kararlarını onaylamaya yetkili değildir. Milli Birlik Komitesi'nin onayıyla idam kararlarını uygulama yoluna gidemezsiniz. Bu hukuka aykırı olur. Türk hukuk geleneğine aykırıdır. Mahkemelerden idam kararları çıktığı ve kesinleştiği takdirde bu idam kararlarını kurucu meclise sevk edin ve kurucu meclisin onayından geçtikten sonra uygulama yoluna gidebilirsiniz. Bu tespit ve teklifi yaparken Türkeş ve arkadaşlarının düşüncesi şuydu. Kurucu meclisin 600 üyesi sivillerden seçilmiş milletvekilleriydi. Bunlara 20 kadar Milli Birlik Komitesi üyesi de katılarak bir arada kurucu meclis oluyordu.
Milli Birlik Komitesi üyeleri katılmadığı zaman Temsilciler Meclisi oluyordu. Bu 600 milletvekilinin idamları onaylamayacaklarından emindiler. Ancak Milli Birlik Komitesi'nin 14'leri tasfiye eden üyeleri idamları onaylama yetkisini kendilerinde buldular ve onayladılar. İdamlar maalesef gerçekleşti ve Türk demokrasisi çok büyük bir yara aldı. İdam kararlarını onaylayanlar Türkeş ve arkadaşlarını sivil siyasete engel olmakla suçlamışlardı ve bu gerekçeyle tasfiye etmişlerdi oysaki. Peki ya öyle olmasaydı da, yani idamlar olmasaydı da Milli Birlik Komitesi Türkeş'in teklifini kabul etseydi ne olurdu? Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan ile diğer Demokrat Partililer bir süreliğine İsviçre'ye gönderilseydi? Çok şey olurdu, çok farklı şeyler olurdu. Ben bir tanesini söyleyeyim. İdamları onaylayan Milli Birlik Komitesi üyeleri kendi alınlarına bir kara leke daha çalmaktan kurtulmuş olurdu. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı, Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.